Abim koymuş otelinkilerine, bozulacaklar. Ee, şimdi şöyle yapıyoruz abi. Sen bunları benden ödünç almış ol, kullan. Sonra senden teker teker alırım.
Oğlum acele etme. Soluklan. İstirahat et. Bir şeyler iç.
Yok yok abi, ben durmayayım burada.
Çalış aslan çalış. Çalışanın elması kızarır.
Annenden mi duyuyorsun sen bu lafları?
Şş. Ha bak, bu da varoşların gülü. Bunun da hırçın bir şey.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor gibi gözüküyorum? Çalışıyorum.
Ya şu kolejin havuzundaki süzgeçler var ya.
Ne süzgeci be?
Alıyorlar böyle üstten üstten.
Evet Aslı, alıyorlar.
Bana o lazım. Sen şu havuza girdiğin kartı bana versene.
Manyak mısın kızım sen ya? Daha saçma bir şey duymadım. Ne yapacaksın süzgeci?
Çay içeceğim kelebek. Sana ne ya? Ya ben bir şey isteyince hemen böyle yapıyorsun, yok hoş.
Kızım ne diyorsun ya?
Kart diyorum, kart.
Allah'ım ya Rabbim. Yan koltukta git al. Anahtarlığa takılı.
Aşkım. Geç aşkım, otur şöyle.
Aşkım, sen haklıymışsın. Bu kelebek sinsinin tekiymiş.
Bir şey mi dedi sana?
Ay yok be, ne diyebilir ki? Kaba bir şey. Ya mafyacılık oynuyorlarmış Bodrum'da, ortaya çıktı. Bir daha konuşmayacağım onunla. Seni kırdığım için de özür dilerim.
Ne haber ya?
Sen kimsin?
Cenk'in arkadaşıyım, tanımadın mı? Cemil ben.
Aa evet. Ben de Cenk'e ulaşmaya çalışıyorum sabahtan beri. Yanlış mı almışım ne? Yok öyle bir numara diyor.
Olur mu öyle bir numara yok ya? Götürürüm ben seni.
Gerçekten mi?
Bugün gitmesen olmaz mı? Ya, tam alıştım burada olmana. Şimdi ben ne yapacağım sensiz?
E haftaya bir daha gelirim sevgilim.
Ya bu aşk var ya on numara. Bayılıyorum size ya.
Ya çekil peşimden!
Ya Su dinle beni. Ben tanımıyorum o kızı yemin ederim ya.
Cenk defol git!
Ya Su! Senin için bin kilometre yol geldim ben. Niye başka kızla aldatayım seni?
Bin kilometre geber Cenk, bırak beni ya!
Su! Su dinler misin lütfen? Su! Su! Su.